Merhaba arkadaşlar, Gamer'ın bir videosuna da tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çok istenmesinden dolayı Hungry Shark Evolution'ın devamını çekiyorum. Bakalım bugün Hungry Shark Evolution'da neler yapabileceğiz. Tabii ki de işte bu. Hemen o arkadaşımızı da şuraya bir yere koyarım arkadaşlar. Çok istemişti. Bakın, ben artık cam göz köpke balığını açtım. Cam gözle oynayacağız tabii ki de. İşte bu. Alalım. Neydi ki o ya? Bir dakika. Gel bakayım buraya. Abla. Bakın ben artık daha dev bir köpke balığıyım. İşte bu. Bakın bebeğim de var. Bakın yiyebiliyorum. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım buraya. Arkadaşlar bu arada yüz abone olmamıza son on beş kişi. yüz kişilik bir aile olacağız. Çok yakında. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Siz de biliyorsunuz. Bayağı uğraştığımı. Bu videoların her biri arkadaşlar dört saat sürüyor. Ortalama. Bir saat yüklemesi, bir saat çekmesi, diğer iki saatte editlemesi. Tabi editör de yardım ediyor da. Ya toplamda video ekiple beraber dört saat. Neyse daha fazla boş yapmayalım, tabii ki de yiyelim hepsini. İşte bu, tabii ki de yiyecektim. Gel bakayım buraya yengeç. Gel bakayım. Gel bakayım. Huu. Oraya bomba koyulur mu? İşte bu, karaya çıkartma yaptım. Aha. Altın yengeç. Gel bakayım buraya. Evet, bugün arkadaşlar görüyorsunuz, dev yengece gideceğiz. Tabii ki de oraya kadar gidebiliriz. Tabii yolda giderken bir şeyler yiyeceğiz. Bakın artık küçük küçük kaldı bunlar. Niye yemiyorum seni?
İşte bu. Altın gel bakayım buraya. İşte bu. Arkadaşlar bu gemiyi tamamen parçalayabildiniz. Ne zaman parçalayabiliyoruz? Ee, galiba büyük beyazla parçalayabiliyorduk. Büyük beyaz köpke balığı da. Beraber gemileri parçalayabiliyoruz tabii ki de. İşte bu. Aha. Dev bomba. Heh, abi, abi vallahi abi. Gel bakayım. Gel bakayım nereye gidiyorsun? Sizi yiyeceğim ben, bekleyin. Yakındır sizi yiyeceğim ben. Gel bakayım buraya. Sen de gel. Dev gemi. Bakın intikam alıyoruz tabii ki de, intikam. İntikam bakın. Arkadaşlarımızı yemiş bunlar. İşte bu. Ben uçan bir köpke balığı olmak istiyorum. Ay. Ayı yiyebiliyorduk. Ama biz daha çok küçüğüz. Bakayım. İşte bu. Kendimi ileri atabilmek için böyle yaptım. Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Bakın. Büyük beyaz bu işte. Nerede o? Adamlar neyi varsa neyi yoksa bana daldılar. Siz istediniz be bunu. Gelin bakayım buraya. Elmaslarımı harcadım sizin yüzünüzden. Gelin bakayım. Nerede o? Arkadaşlar şu an bir şey arıyorum. Nerede o ya? Bir dakika, en baştan arayalım. Allah Allah.
Tabii ki de niye fesi kaldırdınız ha? Niye fesi kaldırdınız? O zaman ben de kasket giyerim. İşte bakın. Bu da Türk şeyi. Tabii ki de gelin bakayım buraya. Hepinizi yiyeceğim. Gerçek bir Türk köpke balığıyım ben. Alalım. Gelin bakayım buraya. Gelin gelin gelin. Sen de geleceksin. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Ha bu arada arkadaşlar. Niye abone olmuyorsunuz ya? Siz görmüyor muyum? Görüyorum sizi. Eğer bu video, videoyu izliyorsan abone olmamışsın demektir. Şimdi hemen abone olmalısın. Aha. Ne oldu ya orada? Arkadaşlar ücretsiz abone olmak. Niye bu kadar şey yaptınız ki? Anladınız siz. Ben şu an bununla uğraşıyorum. İşte bu. Yavaş yavaş gideceğiz tabii ki de. Ben yine aynı tuzağa düşmem. Yukarıda çekiç balıkları var. Çekiç köpke balıkları. Bakın bebeğim de burada. Sessiz. Sessiz şekilde ilerliyoruz. Bakın ok işareti. Aynen bakın ben de kafa sallıyorum. Bak ben buraya gideceğim tabii ki de. Ama tabii ki de onu yiyemeyeceğim. Size göstermek için gidiyorum arkadaşlar oraya. Yanıyoruz Fuat abi. Aha. Bakın yengeç reis. Dü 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 dü. Tam kapısının önündeyiz arkadaşlar. Bakın. İşte bu. Sesi duyun diye açtım.
Ha, vuramadım be. Çok güçsüzüm daha. Gel bakayım buraya. Acil bir şey yemeliyim. Oh be, ton balıkları geldi. Gel bakayım buraya, niye kaçıyorsun ha? İşte bu. Aslan küçüğüm benim. Seni yiyeceğim. Gel bakayım buraya dev yengeç. İşte bu. Vaa, pat. İşte bu. Artık yok. Ananızı yedim. Ya da babanızı. Neyse artık tabii ki de. İşte bu. Dın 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 dın. Dın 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 dın. İş hallolmuştur. Kurtlar Vadisi'nden alınmamıştır. İşte bu. Şimdi ölmemizi bekleyeceğiz. Ölümümüz bizim neyden olacak tabii ki de. Abi, abi vallahi yapmayın. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gelin bakayım buraya. Sizden mi korkacağım ha? Daha demin abiydik ama şimdi değiliz. Ah, yiyebiliriz zannettim. Olamaz be. Daha fazla elmas harcamak istemiyorum tabii ki de. Tüh be, onuncu level olmamış. O zaman bir onuncu level yapıp geliyorum arkadaşlar ben.
He, bakın artık elektrik. Hemen ben onuncu level köpke balığımızı yapıp geliyorum arkadaşlar. Az bir şey kalmış zaten. Evet arkadaşlar, köpke balığımızı onuncu level yaptık bakın. Herhalde bir on saniye falan aldı. Çekiç başlı köpek balığının kilidini açtık arkadaşlar. Bir dahaki videoda eğer bu köpek balığının videoda olmasını istiyorsanız like tuşunu basın arkadaşlar. Sizden bu videoya tam olarak yedi like bekliyorum arkadaşlar. Nedenini sormayın çünkü yedi. yedi iyidir. O zaman bir sonraki Gamer'ın videosunda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Adios. Bay bay.